O zaman ilk soruyla başlayalım. Mehmet Önder. Belli bir yaşa geldikten sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Yayınlara devam mı yoksa mühendisliğe mi yöneleceksin demişsin. Benim üniversitede bölüm seçmem zaten mühendisliği seçmemin sebebi aslında pilot olmaktı. Pilotajlık kurslarını mühendislik bölümü bitirdikten sonra başvurabiliyorsunuz. Ben de pilot olmak istiyorum. Asıl hayalim bu. Umarım gerçekleştirebilirim. Gerçekleştirdiğimde bakarsınız burada da bir video olur. Ben pilot oldum diye birkaç sene sonra. Diğer soruya geçiyoruz. Serap Gezer. Abla Flash mı, Green Arrow mu? Şimdi şey olarak sorarsan böyle hangisi daha şey diye, ben açıkçası böyle Green Arrow sanki daha karizmatik gibi ama gibi yani hani izlemediğim için bir şey söyleyemem. Şimdi dizilerden Game of Thrones, Narcos, Banshee, True Blood tarzı dizileri izledim. Devam edenleri de izliyorum. Zaten Game of Thrones izlemeyeni herhalde öldürüyorlar diye biliyorum. Bir sonraki soru Dora Özsoy. Gerçek Dora olmasa da bu şeyi takdir ettim. LoL'de hikayesinden en çok etkilendiğin şampiyon kimdir? Hikayesinden en çok etkilendiğim şampiyon Diana olarak cevaplayacağım. Sıradaki soruya geçiyoruz. Duygu abla psikolog mi oyun burasını daha iyi rehber videosu çekiyor. Cevaplarsan sevinirim. Adım Enes Pala. Çok fazla videoları var, çok fazla emekleri var ve gerçekten işlerini iyi yapıyorlar. Tercih etmek size kalmış. Bülent Şanlı, Duygu abla çevre mühendisliği nedir bir açıklar mısın? İlk defa duyuyorum da. Hemen açıklarım. Çevre mühendisliği doğal kaynakların kullanımı ve insan sağlığına uygun çevre koşullarının yaratılması ile ilgili mühendislik dalıdır. Diğer mühendislik dallarından farklı olarak doğanın kaynaklarını tüketmeyi değil, doğaya sahip olduklarını geri vermeye çalışan bir mühendislik dalıdır. Yani çevreciyiz arkadaşlar. <laughs> Sıradaki soruya geçelim. Onur Ayan, anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı daha çok seviyorsun? Annem ve babam boşandı. Ben babamla yaşıyorum. Babamla kalıyorum. O yüzden bu soruya babamı daha çok seviyorum cevabını vereceğim. Okan Ataç. Vallahi yemek yiyordum, oradan aklıma geldi. Herhalde Duygu abla en sevdiğin yemek nedir diye bir soru sormuş. En sevdiğim yemek benim yok. Ne varsa yani. Aziz Akça. En çok ne canını yakar? Seri maçındaki AFK'lardan mı? Dün akşam dolapta unuttuğun ve büyük mutlulukla yemeğe koştuğun çikolatanın kardeşin tarafından yenmesi mi? Açıkçası o an canım çikolata çekiyorsa gerçekten tabii ki de buna üzülürüm. <laughs> Ama benim kardeşim yok. O yüzden çikolatalı pasta benim. Pastayı nereden çıkardım ben ya? Emre Yerlikaya sormuş. Daha önce Smite oynadın mı? Oynadıysam beğendin mi? Daha önce Smite oynadım. Hatta ilk çıktığında betasındayken oynadım. Beğendim. Hatta garip geldi. İzzet Çolakel.
Benim bir sorum var. Pragmatist Manifesto'nun edimsel imgelemlerine öykünen yaptırımları karakterize eden kuramların tümünü gerçekleştirebilme Haiz bir öngörümsel önerme varyantı olarak kabul edilse de içten çatıştıkları pasivize etmenin bilimsel algılanması söz konusu olduğunda pitoresk bir tümevarım sağlayabilecek bir betimlemeyi ve en marjinal kulvarlarda ayrımlanabilir ve determinist bir tarza angaje edebilme kapasitesine sahip olan nedir?
İnsandır yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir Duygu'ya Sor bölümünün sonuna geldik. Haftaya eğer merak ettiğiniz sorular varsa yoruma yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz kanala. Kendinize çok çok iyi bakın.